Pembe Anne'nin mutfağına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün size baklava yufkasından hazır baklava yapacağım. Burma baklava. Çok kolay, çok basit. Canınız tatlı çektiği an hemen yapabileceğiniz bir tatlı. Bir tane baklava yufkamı alıyorum. Her tarafına yağından gezdiriyorum. Elimizden de yaydırıyoruz böyle güzelce. Her tarafına gelecek şekilde. Şimdi sarıyoruz. Büzdürüyoruz. Herkes kolaylıkla yapabilir.